FULLETEN Bilgiler serisine hoş geldiniz. Kıymetli gençler, lütfen yanınıza bir adet kalem, bir adet de kağıt alınız. Bu bilgilerin hepsini not alınız. Lütfen beğenin, paylaşın, abone olun. Ve bu seriyi sevdiyseniz lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Daha fazla bu seriyle alakalı video çekimi gerçekleştirelim. Hemen başlıyorum, buyurun geçelim. Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'dır. Not al, çıkar. Pasinler Savaşı Selçukluların Bizans ile yaptığı ilk savaştır. İlk Pasinler, unutma, ilk olması sebebiyle çok çok önemli. Ankara Savaşı ile Osmanlı Devleti'nde on bir yıl süren Fetret Devri yaşanmıştır. Tam on bir yıl sürmüştür Fetret Devri. Unutmayın bu bilgiyi. Çok çok mühim. İskan ne demektir? Bunlar çıkar. Yerleştirme politikası demektir. Hat, güzel yazı yazma sanatı. Camilerde vesaire görmüşsünüzdür. Culus, padişah değiştiğinde Yeniçerilere verilen cep harçlığıdır. Unutma, not al. İstimalet nedir? Hoşgörü politikası demektir. Hemen geçtim. Reform Almanya'da başlamıştır ilk olarak. Lütfen not al. İlk anayasayı Babiller yapmıştır. Lütfen ama lütfen not al. Lale Devri ile batılaşma başlar. Mühim bir bilgi. İlk posta teşkilatını Persler kurmuştur. Çok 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 önemli. Bir tane biyolojiden şifre veriyorum. Hücre çeperi bulunduranlar. Babam diye kodladık. Bitki, arke, bakteri, alg, mantar. Babam, babam, babam. Babamı unutmayın. Osmanlı'nın ilk başkenti Söğüt'tür. Bizans'la yapılan ilk savaş Koyunhisar Savaşı'dır. Unutmayın. İlk Türk denizcisi Emir Çaka Bey'dir. Unutmayın. Lonca ne demektir? Esnaf teşkilatı demektir. Lütfen ama lütfen not alın, unutmayın. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı Sırp Sındığı Savaşı'dır. Lütfen unutmayın. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Unutmayın. Osmanlı'ya ilk katılan beylik Karesioğulları'dır. Rönesans İtalya'da başlamıştır. Çok mühim bir bilgidir. Parayı Lidyalılar icat etmiştir. Tarihte bilinen ilk antlaşma Kadeş Antlaşması'dır. Kimlerle, kimler arasında olmuştur? Mısırlılar ve Hititler. Bu kadar. Bu bilgilerin hepsini not alın ve gece gündüz çalışın. Desteklerinizi esirgemeyin. Like, yorum, bir de beğenip zili açın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın. Çalışırsak, çabalarsak, son ana, son vakte kadar elimizden gelen her şeyi yaparsak başarı kaçınılmazdır. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.